Evet, öncelikle iletişim nedir diye başlayalım. Sözlük manasına baktığımızda şunu görüyoruz. İletişim iki birim arasındaki duygu, düşünce, bilgi akışıdır. Ve bu bilinçli ve bilinç dışı olarak yapılabilir. İletişim sadece sözlü mü olur? Hayır. Davranışla, bakışla, sesle, başka aracılar kullanarak yazıyla iletişimde bulunabiliriz, değil mi? Bir enerji akışı olarak tanımlayabiliriz aslında baktığımızda. Ve burada bir mesaj vardır. Yani ben biriyle iletişime geçeceksem eğer ona bir mesaj veriyorum demektir. Bu mesajın kaynağı bensem bu kaynaktan çıkan mesaj bir yolla, yani biraz önce söylediğim o işte bakışla, sözle, davranışla, belki bir ışıkla, bir yazıyla karşı tarafa ulaşıyor, değil mi? Karşı tarafın da bunu anlayabilmesi için dinlemesi gerekiyor. Dinledikten sonra bir tepki veriyor ve o bize geliyor tepki. Ve biz de ona karşılık veriyoruz. Dolayısıyla burada bir alışveriş vardır. O yüzden iletişim tek taraflı olmaz.